Merhabalar. Uzun zamandır bir kitap alışverişi videosu eklemiyordum kanala. Çünkü bayağıdır kitap alışverişi yapmıyordum. Bir sefer alışveriş yaptım ama onda hiç böyle videosunu çekip kanala atmaya üşendim açıkçası. Ama bugün istedim ki hep beraber açalım. Ben bugünkü alışverişimi Amazon'dan yaptım. Şimdi hep beraber kutuyu açalım. Bu faslı uzatmak istemiyorum. Çünkü ben de bu tarz videolarda kutu açılana kadar geçen süre uzadıkça sinir oluyorum. O yüzden hemen kutuyu açalım. Evet, kitapları kutudan çıkardım burada. Çoğu kişiye Amazon'dan kutu gelince böyle beş altı tane kutu gelmiş. Bana tek kutu geldi. Ben bunun sebebinin şey olduğunu düşünüyorum. Hani Amazon'da birçok satıcı var aslında. Ama ben aldığım kitapların hepsini satıcı Amazon diye baktım kenardan. Hepsi de tek kutuda geldi. O yüzden böyle ayrı paketlerde içerisinden tek kitap çıkan koli siparişleri bence farklı satıcılardan olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar koli gerçekten tek siparişte çok saçma. İlk kitap Zülfü Livaneli'den Huzursuzluğu aldım. Kitabı Fidiki kanalının bir kitap okuma grubu vardı ve bu ay okuyacakları kitap Livaneli'nin kitabıydı. Onun için aldım. İlk defa Livaneli okuyacağım açıkçası. Bu kitabın fiyatı on beş lira on kuruştu. Bu arada ben bu siparişi pazar günü saat iki üç gibi verdim. Ertesi gün saat on ikide öğlen, yani yirmi dört saat dolmadan sipariş kargo geldi. Çok şaşırdım. Amazon bu konuda gerçekten çok hızlı. İkinci kitap bayağıdır alıp okumak istediğim bir kitaptı ve çok sevdiğim bir yazara ait. O da Patti Smith'in yazmış olduğu Çoluk Çocuk kitabı. altmışlı yıllardan, hippie döneminden bahsettiği için çok ilgimi çekeceğini düşünüyorum. Bu kitabı da yirmi iki lira yetmiş sekiz kuruşa aldım. Yazıları çok küçük ama bu Patti Smith'in Domingo yayıncılıktan çıkan bütün kitaplarının yazı stili böyle. Johnny Depp de demiş ki hatta bu kitap için bir başyapıt. Çok satanlar listesinde. Bunu da bir an önce okumak istiyorum. İçerisinde fotoğraf var mı? Sadece onu merak ediyorum. Tabii ki fotoğraf var. Çünkü bu bir otobiyografi kitabı. Patti Smith'in hatta böyle resmi de var. Diğer aldığım kitap buydu. Sonraki aldığım kitapta, bu kitabı da yeni duydum. Çok merak ettim açıkçası. Kişisel gelişim kitabı diyor ama hikaye dehası, beyin bilimi taslak oluşturmanın ötesine geçip sürükleyici bir roman yazmak için nasıl kullanılır? Lisa Kron'un yazmış olduğu kitap. Yani araştırdığım kadarıyla bu roman yazma sürecinde yaratıcılığınızı, kabiliyetinizi geliştirmeniz için beyninizi nasıl kullanacağınızı öğreten, anlatan bir kitap. Daha arka kapağında yazıyor ki sonunda sadece bir sayfa elde edebilmek için kanter içinde yüzlerce sayfa yazıp bir kenara atmak her zaman en büyük korkusudur yazarın diyor. İçerisinde tablolar olmasını beklerdim ama pek fazla tablo ve şemaya yer verilmemiş. Sola Unitas yayıncılıktan çıkmış bir kitap. otuz lira on iki kuruştu. Bayağı pahalıydı. İndirimde görünce hemen onu da atmak istedim sepete. Bir sonraki kitap ise otuz milyon kelime çocuğunuzun beynini geliştirin. Bunun da arka kapak yazısında çocuğunuzun geleceğine yapacağınız en değerli yatırım hakkında çok özel bir kitap. İçerisinde kelime öğrenmeye, zihinde tutmaya, kısacası ezber yeteneğini öğrenerek nasıl başarabiliriz, buna yönelik bir kitaptı. E, bunun da fiyatı yirmi dokuz lira doksan altı kuruştu. Bu da en ucuz e, Amazon'da buldum. Hemen onu da sepete ekledim. Bir sonraki kitabı tamamen Amazon'da gezinirken konusunu çok beğendiğim için ve bu kitabı da çok görüyordum zaten Bookstagram'da falan, merak edip ekledim bunu da sepete. O da Sayaka Murata'nın yazmış olduğu Kasiyer kitabı. Kapağı eğer Bookstagram'da çok gezinen bilirseniz siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Kitabın konusu beni çok etkiledi. Arka kapak yazısını hemen okuyorum. otuz altı yaşındaki Keiko Furukura'nın bir süpermarketi on sekiz yıldır kasiyerlik yapıyor. Kurallar basit. İşe zamanında geliyor, ürünleri laf, raflara yerleştiriyor. Müşterilere güler yüzlü davranıyor. Müdürler değişiyor, çalışanlar değişiyor ama Keiko kasiyerliğe devam ediyor. Düzgün bir iş bulmasını, evlenmesini öğütleyenlerin sözüne kulak asmıyor derken bir gün diyor. Açıkçası yazar da Japon yazar olduğu için açıkçası Japonların böyle yalnızlıkla savaştığı bir dönemde bir Japon yazardan bu konuyu okumanın değişik olacağını düşündüm. Bu kitabı da çok merak ediyorum. on bir lira altmış dokuz kuruşmuş bu da. Ve sonra çoğu kişinin bence bu aralar sepetinde olduğunu düşünüyorum. Ve alıp bir an önce okumak istediklerini düşünüyorum. Çok beklenen bir kitap piyasaya çıktı. O da Orhan Pamuk'un Veba Geceleri. Bence piyasadaki en uygun fiyata aldığımı söyleyebilirim. Ayrıca da varmış. Ayraç da çıktı içerisinden. Orhan Pamuk'un beş yıldır yazdığı ve son bir yılda her şeyi yeniden ele alarak bitirdiği en çok beklenen romanı ölüm korkusundan karantina karşıtlığına, tekke şeyhlerinden Yunan milliyetçilerine, hacı gemilerinden karantina isyanlarına, Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerinin renkli ve panoramik bir manzarasını sunuyor ve hayat, ölüm, aşk konusundaki temel sorunları yeniden ele alıyor deniyor. Bir de tam bir pandemi dönemindeyken ilk kitabı çok merak ediyorum. Bu kitabı da yirmi beş lira doksan yedi kuruşa almışım. Ve aldığım son kitapta bu kitabı çok merak ediyorum bayağıdır. Çünkü hem kitap kapağını çok beğendiğim için hem de konusu benim çok ilgimi çekti. O da yabancı yayınlarından çıkmış olan Lisa Owens'ın yazmış olduğu İşsiz kitabı. Kitap kapağı bana çok komik geldi ve en sevdiğim renk. Şimdi bana kızacaksınız, bir kitabın kapağı için kitap mı satın alınır? Olabilir. Gayet doğal. Benim tercihim bu. Ve aynı zamanda konusu da çok ilgimi çekti. Ee, bir tane kızımız var. İşinden ayrılmak zorunda kalıyor ve işsiz yani. Ama hayattaki tutkusunu ve hayattaki amacını bulmaya çalışıyor. yirmi birinci yüzyılın yeni Bridget Jones'uyla tanışın deniyor.
İçinden bunun da bir ayrıcı çıktı. Bu kitabı da çok merak ediyorum. E, bunu ne kadar aldım? Bunda da indirim vardı. on dört lira doksan dokuz kuruş. Neredeyse yüzde elli beşe varan bir indirim vardı. Yani benim almış olduğum kitaplar bu şekilde bu alışverişte. Toplamda ne kadar harcamışım hemen söylüyorum. yüz elli beş lira elli bir kuruş tutuyordu. Benim on liralık bir Amazon indirim çekim vardı. Yani toplamda yüz kırk lira altmış kuruşa geliyor. Kitaba artık daha fazla evde yer yok. Evde gerçekten her yer tıklım tıklım kitap ve kütüphane de almak istemiyorum. Okudukça kitapları elden çıkarmaya çalışıyorum. Ama yapacak bir şey yok. En sevdiğim şey kitap alışverişi yapmak. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.